Evet arkadaşlar. Evet. Ee, bugün ekibi topladım. Dediğim gibi e, bir tane videoda ekibi toplayıp yarış yapacağım demiştim. O vid o, o videoda e, izlediyseniz bilirsiniz.
Ellerini görüyor, görmüyorlar.
Ve şimdi yarışa başladık. Hayır! Yoldan çıktım. <laughs>
Aha.
Oğlum en güzel araba rengi benimki mavi.
Arkadaşlar bazıları e, benim arkadaşım değil.
Ya benimki kasıyor arkadaşlar. Bakın şu üstte mavi.
<laughs>
Oğlum benimki siyah ya. Of.
Geçemedi gerizekalı.
Ulan oğlum benimki kasıyor, geçemiyorum, ne yapayım?
Oğlum benim araba benim arabam şekil, önümden çekilin.
Oğlum benimki de.
Ekip oynadığımız için kasıyor arkadaşlar birazcık.
Checkpoint aldım mı? Almamış. Al almışım ben checkpoint aldım, görüşürüz. Lan Sıdık sen ne ara aldın lan? Yok sen değil misin o?
Oo. Oğlum en önündeyim işte.
Oha! Arkama dayadı.
Ben de öyleyim.
Oğlum en öndeyim işte. Görüyor musun, en öndeyim.
O sen değilsin.
Benim o. Ben oynuyorum işte.
Bilmiyorum ya.
Aa evet sen misin?
Ben de. Aslında insan sonra yazınca dördü yumurta ikisine çıkıyor. Uzun zaman yapmayınca
Aa gidiyorum. Gidiyorum. Geç. Ah be geçemedim.
Ben geçtim. Hadi görüşürüz. Bye bye.
Alperen senin arabanın aynısından bir tane daha var sanki kanka.
Galiba ben de. Bilmiyorum. Oha!
Geçemedim oğlum.
Kanka senin arkandayım bak.
O ne lan? Aha gördüm.
Evet arkadaşlar Sadık sen ne yapıyorsun Alperen'in önünde abi?
Oğlum.
Geçecek mi bakalım Sadık? Vay pezevenk geçti.
Oha geçti.
Oo, tam ortadan. Fena gidiyorum ya.
Kanka yanlardan geçsen olmuyor mu?
Oğlum checkpoint üstte ne yapalım? Oğlum bir...
Kanka niye geri gidiyor? Çok mu uzaktan deneyeceğim?
Evet oğlum yoksa uçmuyor. <laughs> Sen orada ne yapıyorsun?
Lan oğlum benimki kasıyor dedim ya. Benlikken ben...
Hop! Abi checkpoint aldım, checkpoint aldım.
Ben Abi ben gidiyorum ya. Oho.
Oğlum
Sıdık geçtim seni Sıdık. Hepinize Johnny.
Ben, ben de geçtim arkadaşlar. Check. Arkadaşlar checkpoint aldım.
Oo.
Oo kılçıksız geçti lan bu şerefsiz.
Az önce ben de öyle geçtim oğlum.
Evet az önce. Evet arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz.
Aa ben de kılçıksız geçtim. Kanka ben seni gördüm.
Yaklaştım oğlum da.
Allah kahretsin patladım.
Ooo kapak.
İki saat beklerim. Geçti lan açıldı lan. Murat.
<laughs> You finish.
Oğlum.
Hiç sesini çıkarmıyor bu pezo.
Oğlum ben sürekli <laughs> ölüyorum ama.
Alperen'in arabası çok güzel ya.
Hop.
Ben
Ananı.
Ben
konuşurken yapamıyorum,
Lan.
yaklaştım oğlum sana.
oynayamıyorum.
Oğlum checkpoint alamadım. Yarışı bitireceğim. Checkpoint'i alamıyorum.
Geri gideyim belki olur.
Geliyorum oğlum ben geliyorum geliyorum.
otuz yaptım Mami.
Ana. Beyler şimdi.
Aa, checkpoint aldım arkadaşlar ne? Az kaldı benim oyunu bitirmeme.
Ula.
İnlerde Alperen var herhalde.
Evet, birinci benim. Oldu. Checkpoint'i aldım ve finish'e gidiyorum. Hadi görüşürüz kızlar. Sizi beklerim ben.
Ulan yetişebilsem. Arkadaşlar önünde üç checkpoint kaldı. Haydi.
Ve finish'im.
Şimdi ben de geliyorum.
Aa bak geldim arkadaş. Yok ben değilim. Ben neredeyim? Dur. Aa Sadık arkamda gördüm. Geliyorum Alperen, ben geliyorum.
Oğlum o ben değilim. Senin önünde iki tane siyah var.
Ha, ana sizi, ana sizi.
<laughs> Evet arkadaşlar orta parmak yapıyor.
<laughs>
Bravo.
Arkadaşlar son bir yarış yapıp bırakalım.
Ben yarışı bitirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar ben beşinci olmuşum.
Ben birinciyim.
Ben ikinci.
Ah!
Ya da arkadaşlar
otuz yaptım abisi.
bitti. İzlediğiniz için teşekkürler.
Öyle bak yirmi yaptım ben otuz.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.